Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Özlemce Yemekler'de kırmızı pancar mezesi hazırlıyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz 1,5 su bardağı yoğurdumuz, yarısı süzme yoğurt, yarısı normal yoğurt, 1 yemek kaşık mayonez, 1 çay kaşık sarımsak, yarım çay kaşık tuz, 3 yemek kaşık mısır, konserve mısır, 2 yemek kaşık ceviz, 1 yemek kaşık zeytinyağı, 1 yemek kaşık limon, 3 adet bizim daha önceden rendelemiş olduğumuz kırmızı pancarımız var. Yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tavamıza 2 yemek kaşık sıvı yağ ilave ediyoruz. Rendelemiş olduğumuz pancarlarımızı yumuşayana kadar soteliyoruz. Evet arkadaşlar, kırmızı pancar mezemizin yapılışına geçiyoruz. Yoğurdumuzu güzelce çırpıyoruz. Daha sonra limon suyunu, zeytinyağı, sarımsak, tuz ve mayonezimizi ilave ediyoruz. Homojen bir hal alana kadar çırpıyoruz. Mısırımızı ilave ediyoruz. Konserve mısır. Karıştırıyoruz. Ve pancarlarımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel renk verdi. Servis tabağına alıyoruz. Üzerine ceviz serpiştiriyoruz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.